Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bugün ne yapacağız? Bugün böğürtlen reçeli yapacağız. Tabii ki de benim bahçemde olan böğürtlenleri toplayacağım. Bir tane böğürtlen ağacım var. Artık olanları toplayalım, olmayanları daha sonra tekrar değerlendireceğiz. Ne çıkarsa Allah ne verdiyse onlardan yapacağım. Hemen böğürtlen reçeli tarifimize geçelim. Tarifimize geçmeden önce ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de tabii ki de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz ki en güzel tariflerimden hemencecik haberdar oluyorsunuz. Hadi hep birlikte bahçeye doğru gidelim ve böğürtlenlerimizi hep birlikte toplayalım. Evet, bahçeye doğru gidelim ve böğürtlenlerimizi hemen toplayalım. Şöyle. Evet, bahçemize doğru gidiyoruz. Ah, yavrucuklarım gelmiş, gelmiş. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Evet, gidelim biz yine devam edelim. Evet, böğürtlenimiz burada. Şöyle gösterelim. Çok güzel. Bayağı bir kızaranlar var. Şimdi onları güzel güzel toplayacağız. Evet, böğürtlenlerimizi toplamaya başladık. Şöyle olmuşlarını olmuşlarını topluyoruz.
Evet, böğürtlenleri topladım. Gördüğünüz gibi bir kocaman tepsi çıktı. Bahçemizden böğürtlenlerimizi topladık. Şöyle bir tepsi böğürtlen çıktı arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Şimdi ben bunlardan reçel yapacağım. Daha da üzerlerinde dolu ama onlar bir kızarsın. Daha henüz kızarmadılar. Kızaranları topladım. Şöyle bir tepsi böğürtlenim çıktı. Şimdi ne yapacağız? Hemen böğürtlenlerimizi temizleyelim. Daha sonra yıkayalım ve reçelimizi hazırlamaya başlayalım. Hemen böğürtlenleri temizlemeye başlayalım. Bakın böyle temiz. Bu şekilde temiz temiz ayıracağız. Böyle çekirdekli saplı yerlerinde böyle çıkaracağız. Çok güzel olmuşlar. Evet, böğürtlenlerimi güzelce temizledim. Sapını çöpünü ayırdım. Şimdi bol suda yıkayacağım. Daha sonra reçelimizi hazırlamaya başlıyoruz. Hemen yıkayalım. Şöyle yavaş yavaş. Böğürtlenleri bol suda yıkadım. E şimdi tencereme koyacağım. Daha sonra üzerine şekerini ilave edeceğiz. Hemen tencereme koyuyorum. Şöyle dökelim.
Tenceremize döktük gördüğünüz gibi. Özellikle büyük tencerede pişireceğim ki e, taşmasın. Şu kapla dolu değil arkadaşlar. Şöyle buralarda böğürtlen toplamıştım. Bir ona yakında şeker koyacağım. Aşırı tatlı sevmiyorsanız ölçüleri birebir koymayın. Birazcık eksiltin. Tatlı olsun isterseniz de birebir ölçü kullanın. Hemen şekerini verelim. Şöyle şimdi benim burada şekerim var. Dökelim bunun içine. Bakın şimdi çok doldurmadım. Şöyle gösterelim. Biraz altta, şöyle üç parmak altta. E, böğürtlenlerde birazcık daha fazlaydı ama dediğim gibi birazcık az koyacağım şekerini. Biraz ekşimtırak olsun. Döküyoruz onu da üstüne. Şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde. Şimdi suyunu vermeye sıra geldi. Su ölçüsü ne kadar olacak? Bir bardak su koyacağım içine. Kendi suyunu salmasını beklemeyeceğim. Eğer akşamdan hazırlarsanız tabii ki de kendi suyunu verecektir. Hiç su koymanıza da gerek yok. Ama ben bir bardak, şöyle bir bardak su koyacağım. Bir bardak su yeterli olacaktır. Zaten kendi suyunu da verecektir ve reçelimiz çok çabuk olacaktır. Bir bardak suyu döküyorum. Bir bardak suyu veriyorum. Bakın yeterli oldu. Yavaş yavaş kendi suyunu da verecek. Şimdi hemen ocağa reçelimizi koyalım ve pişmeye başlasın. Hemen ocağımızın altını yakalım. Ve ocağımıza koyalım, kaynamaya başlasın. Reçelimiz yavaş yavaş şekeri erimeye başladı. Hiç karıştırmayacağım. Yavaş yavaş pişsin ki böğürtlenler dağılmasın. Evet, sakin sakin. Zaten kendi suyunu da verecektir. Yavaş şöyle erisin bakalım şekeri. Bakın rengini görüyor musunuz? Sakın haldır haldır karıştırmayın. Dediğim gibi dağılmasın. Biraz sakin sakin. Bakın şu anda zaten eridi. Kendi suyunu da yavaş yavaş vermeye başladı. Evet, şu anda bakın köpürmeye başladı. Şimdi biraz kısacağız. Kısacağız ki dağılmasın kızlar, dağılmasın. Şöyle yavaş yavaş bir hareketlendirelim. Tamam.
Reçelimize şöyle bir kaşık yağ ilave ediyoruz. Ekmeğe sürülen yağlardan. Bu yağ bunun köpürmesini engelleyecek. Karıştırmadan pişmesini bekliyoruz. Yavaş kısık ateşte pişireceğiz. Evet, şimdi reçelimizin şu üzerinde biriken şu beyaz köpüklerinden birazcık alıyoruz. Tabii ki de hepsini almayacağız. Başa çıkmaz hepsini almak ama biraz alacağız. Şunlar acı yapmasın. Yani şu beyaz, bakın şu köpükleri alıyoruz. Kısık ateşte reçelimizin olmasını bekliyoruz. Arada bir hep köpüklerini bakın alıyorum buralardan. İşte böyle toplananları arada bir alıyoruz. Mümkün olduğunca karıştırmadan yapacağız reçelimizi. Dağılmasın. Evet, on dakikadır reçelimiz kaynıyor. Şimdi üzerine limon suyu vereceğiz. Şekerlenmemesi için şöyle limon suyuyla birlikte birkaç dakika kaynasın. Daha sonra ocağımızı kapatacağız. Bakın kıvamını görüyorsunuz mu? Şu anda sıcak tabii ki de. Bu kıvam daha da kıvamlaşacak. Evet arkadaşlar. Reçelimiz artık oldu. Bakın sadece köpürerek kaynıyor. Şu anda gördüğünüz gibi üzerine suyu hiçbir zaman çıkmıyor ve artık reçelimiz hazır oldu. Ocağımızı yavaş yavaş kapatabiliriz. Artık reçelimiz hazır oldu. Tamamen şu köpük olarak kaynamaya başladığı zaman reçeliniz hazırdır demektir. Böğürtlen bildiğiniz gibi çok çabuk pişen bir meyve. Fazla da kaynatmanıza gerek yok. on beş dakika içinde hazır oluyor. Hemen şimdi ocağı kapatacağım. İndirelim. Hop. Hemen şimdi reçelimizi doldurmaya başlayalım. İki tane yarım kiloluk kavanoz hazırladım ama dolar mı dolmaz mı ben de bilmiyorum. Onlara koyacağım. Hemen kavanozlara koyalım.
Şöyle kavanozlarımı alayım. Hemen doldurmaya başlıyorum. Dediğim gibi iki tane kavanoza koyacağım. Şöyle, şöyle gösterelim. Bakın. Taneler olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle size yakından gösterelim. Bakın. Dağılma var mı? Yok. Hepsi olduğu gibi duruyor içinde. Hiçbir şekilde dağılmadı. Kıvamı da yerinde şu anda, çok sıcak. Birazcık tabağa koyacağım. Soğutup da son aşamasında görün. Hemen dolduralım. Şöyle kepçeyle dolduruvereceğim ama. İki tane kavanozumuza doldurduk. Gördüğünüz gibi. Hemen kavanozlarımızı şöyle bir silelim. Kapaklarını kapatalım. Kapaklarım sıfır bu arada. Daha yeni kullanıyorum. Mümkün olduğunca sağlam kapak kullanmaya özen gösterin. Bozuk olmayan kapakları kullanın ya da sıfır kapak kullanın. Şöyle sıkıyoruz. Bir tanesini sıktık. Diğerini de aynı şekilde bütün gücümüzle sıkacağız. Evet. Şimdi kavanozlarımızı hemen ters çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bunları da kalan bir tabağa koyalım. Şöyle sizin görebileceğiniz şekilde tabağa koyalım. Şöyle. Süper olmuş var ya.
Tamamdır. Reçelimi hazırladım. İki tane yarım kiloluk, bir de tabağa koyduğum çıktı. Bir kilo reçelimiz çıktı. Çok da güzel oldu. Şöyle size yakın plandan çekeyim. Nasıl güzel olduğunu görün. Evet, bir kilo reçelimiz çıktı. Bir de tabaktaki çıktı. Şöyle çay kaşığımı aldım elime. Tabağımda reçelim. Şöyle kıvamı bakın. Şöyle gösterelim. Hatta daha yakın plandan size göstereyim. Bakın kıvamını görüyorsunuz mu şimdi? Şöyle kıvama bir bakın. Şöyle bir bakın. Gördünüz mü? Şu anda biraz soğudu. Ve süper bir kıvamlı reçel oldu. Bakın. Dağılma yok. Tane tane. Böğürtlenler içinde. Harika oldu. Şimdi reçelimin tadına bir bakayım sizler için. Bir tane alalım. Hmm. Çok güzel olmuş. Şekeri de yerinde. Hatta bir avuç daha da az atabilirdik şekerini. Ama olsun. Yine de ekşimtırak çok güzel bir reçel olmuş. Böğürtlenlerimizi bahçeden dalından kopardık ve hemencecik reçelimizi yaptık taze taze meyveden. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Ölçüsü çok kolay. Birebir ölçüden birazcık az şeker koyacaksınız. Yani malzeme ne kadarsa birazcık ondan eksik şekerinizi koydunuz mu tamam, iyi gelir. Benden şimdilik bu kadar. Videomu burada bitirirken ne diyoruz? Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sosyal medyada paylaşın tariflerimi, paylaşın ki daha çok izlenme alsın ve büyüsün kanalımız. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.